Hoş geldiniz. Bu videoda sizlere CS 1.6 oyununda bıçaklara nasıl skin yüklenir bunlardan bahsedeceğim. Bu video daha önceki çektiğim olan nasıl bıçak yüklenir videosunun bir devamı olacaktır. Şimdi Google Chrome'u açalım ya da bir tarayıcımızı açıyoruz. Jets Half-Life Mod Viewer'ı indirelim. Game Banana üzerinde. Burada normal dosya indirdiğimiz gibi yine manual download diyoruz. Download diyelim. Oldukça düşük bir boyutu var. 191 KB. Açıyoruz. Çalıştıralım. Evet diyelim. Efsane X diyelim. Bir sıkıntı yok. Eğer siz değiştirmek isterseniz içinden değiştirebilirsiniz konumunu. Bunu kapatalım. Artık CS 1.6'daki model dosyalarını açabileceğiz. Şimdi V-Knife dosyasını açalım. Bu karambit olan. Tabii bende skinli, sizde skinli olmayabilir. Daha sonra skinli olmayacağı için de bunu göstereceğim. Textures'a gelelim. Karam.bmp var. Buna tıklayalım. Burası normalde simsiyah olacak. Yani skinsiz bir şekilde, sıfır bir şekilde olacak. Biz bunu skin yüklemek için import texture diyoruz. Benim masaüstünde Doppler 2 diye bir dosyam var. Ben bu dosyayı şimdi oyuna aktaracağım. Ve aktardığımda artık burası böyle kırmızı olacak ya da siz hangi skin yüklediyseniz o görünümü alacaktır. Save Model As diyoruz. V-Knife MDL isminde kaydedeceğiz. Böyle kaydetmesek çünkü oyunda gözükmez. Yani oyunda değiştiremezsiniz bu dosyayı. Evet diyoruz. Tamamdır. Artık kaydoldu. Şimdi oyunumuza giriş yapıp tamam, şimdi yapabildik. Counter Strike 1.6'da dosya konumunu aç diyelim. Counter Strike Models V-Knife'ı buraya atıyoruz. Ve oyunumuza giriş yapabiliriz artık. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an elimde <laughs> karambit skinli bir şekilde durmaktadır. Aynı şekilde diğer skinlere de bunu yapabilirsiniz. Örneğin Boreal Forest'ta olacaktır, Tiger Tooth'ta olacaktır. Dediğim üzere yine bir ban derdi yok. Herhangi bir <laughs> böyle bir ban derdiniz olmayacak. Aynı şekilde diğer oyuncular sizleri bu skinli bir şekilde görmeyecekler. Sadece kendilerini nasıl yüklülerse, örneğin sizi izleyen kişi öldükten sonra sizi izlerse o kişi artık bilgisayarında hangi dosyayla varsa o size o şekilde görecek. Yani default, yani varsayılan bıçak şeklinde de sizi görebilir. Farklı şekillerde de sizi görebilir. Siz de aynı şekilde öldükten sonra diğer oyuncuları izlerken O şekilde yani karambit hangi skin yüklediyseniz, örneğin bunu yükleyip oynadıktan sonra öldüyseniz bu diğer oyuncuları izlerken de bu şekilde göreceksiniz. Bu şekilde. Evet, video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen daha videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve bu kanalda sadece artık oyun videoları değil, bilim videoları da, tarih videoları da gelecektir. Aynı şekilde daha doğrusu her türlü içerikten video hazırlamayı düşünüyorum ben. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha fazlası için lütfen takip etmeyi unutmayın. Ve paylaşmayı da unutmayın. İyi bir gün diliyorum size. Görüşmek üzere.